Biliyoruz ki şeyhler müritlerine her gün çekmeleri için belirli virtler telkin ediyorlar. Bunun kaynağı nedir? Hazreti Peygamber'in uygulamalarında böyle bir şey görüyor muyuz?
Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis kaynaklarında bize tarif ettiği tesbihat diye bildiğimiz dualar, zikirler elbette mevcut. Özellikle 33 defa Subhanallah, 33 defa Elhamdülillah, 33 defa Allahu Ekber şeklinde her namazdan sonra yaptığımız tesbihat Efendimiz'den eski tabirle me'sur, yani ondan rivayetle bizim gündemimize gelmiş olan bir virt alışkanlığımızdır. Bir de Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın doğrudan daha çok sayıda virt telkin ettiğine dair bir rivayet daha var. Ahmed İbn Hanbel'in Müsned'inde nakledilen bu rivayete göre Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Ümmü Hani'yi ziyarete gidiyor, amcasının kızı. Onu ziyareti sırasında, o da yaşı ilerlemiş bir dönemde diyor ki ya Resulallah, benim böyle çok fazla nafile ibadet yapmaya da artık gücüm takatim de kalmadı. Bana başka bir takım dualar, tesbihat öğretseniz diye talepte bulununca Peygamberimiz ona 100 defa Subhanallah, 100 defa Elhamdülillah, 100 defa Allahu Ekber şeklinde bir virt tarif ediyor. Başka buna benzer rivayetler de bulunuyor. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu tarifleri daha sonra biraz daha sistematize edilerek, yani ayrıca Efendimizin ben günde 70 defa istiğfar ederim, bir başka rivayette 100 defa istiğfar ederim rivayetlerinden de anlıyoruz ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kendi hayatında da hem virdi hem tesbihatı hem tevbe istiğfarı olan bir insan. Dolayısıyla tasavvuftaki bu istiğfar geleneği ve salavat-ı şerife geleneği ve evrat geleneği Hazreti Peygamber'in ve ashabın uygulamalarından sistematize edilerek günümüze ulaşmış bir gelenek olarak görülmektedir.